Allah razı olsun. Çok sağ olasın. Nasıl olmuş inşallah. Ünye'ye yakışırdı.
Oo. Yalnız bir tanesi 100 kişinin.
Çok güzel bir gün değil mi? Çok güzel.
Lan kırmızı kuşak lan.
Orada duruyorken sana mı kıyalım? Yok, havada kalmasın.
Tamamdır.
Sonra birlikte.
Sayın Kaymakamımızın da desteği olsun.
Garnizon da herhalde. Küçük adam mısın? Bela mısın? Uçurum. Vallahi uçurum.
Tarih boyunca o tatlı rekabet, tatlı çekişme olmuş ya. Aslında Ünye Batsa'nın birlikleri açısından da güzel olmuş. Şimdi alanı bir gezdim. Çok Batsalı'ya denk geldim. Böyle 3-4 tane aile değil.
Başkanım buradayız.
Bakınız.
Tamamdır.
Basın mensubu arkadaşlar.
Üç mevsim değil, dört mevsim, 3 ay değil, 12 ay yaşanılıp
Ordu'yu adeta ve adeta yüreklerindeki sevgiyle beraber, misafirperverlikleriyle beraber güzelleştiren, farklılaştıran.
Kendine kul, Habibine ümmet eyle. Bizlere dünyada, ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Anamızı, babamızı ve bütün müminleri cehennem azabından muhafaza eyle.
Değerli Hazirun ve protokolle beraber de siz kıymetli misafirlerimize...
Nuh'un gemisi gibi. Neyle bakarsan.
Gel. Evet efendim. Bir saniye.
Sağ olun efendim.
Basın mensubu arkadaşlar.
Hayırlı olsun. Nasıl gidiyor? Hakan Bey hayırlı olsun.
Gerçekten çok güzel bir mekan. Sosyal tesislere vermiş olduğu önemden dolayı da Ünye Belediye'miz hakikaten de bir çığır açtı. Sosyal tesislere önem vermek, kamuya önem vermek, kamuya önem vermek de bu milletin en önemli duygularına temas etmekle eşdeğerdir. Dolayısıyla bugün Ünye Belediye'mizin burada açmış olduğu tesisin ben hayırlara vesile olmasını diliyorum. Aynı şekilde Büyükşehir Belediye Başkanımızın burada yapmış olduğu çalışmalardan dolayı çalışmalarının hızlı bir şekilde Ünye için daha güzel ve daha güzel hizmetlerle birlikte de bu topluma namzet olacak güzel hizmetlere de vesile olmasını temenni ediyorum.
Biz Ünye'de turizm amaçlı misafir olan hemşehrilerimizi çok daha fazla zaman geçirmeleri ve aynı zamanda memnuniyetle şehrimizden ayrılmaları ve şehrimizin güzelliklerini konuşmaları için elimizde olan değerleri değer katarak onları bilinir ve tanınır hale getirmeye özellikle gayret ettik. Şehre bir içinden bakmak var, bir de üzerinden bakmak var. Neden? Üzerinden baktığında bütün güzelliği birlikte görürsünüz. Onun için dedik ki Asarkaya kent ormanımıza bir panorama kafe restoran yakışır. Sahadaki bütün destinasyonları tamamen yenileyerek Ünye'mizin ve Ünye'mize gelen kıymetli misafirlerimizin hizmetine sunmak için hazırladık ve bugünkü bu hale getirdik.
Bölgemizin denize en yakın mesire alanı olan Asarkaya Kent Ormanımız gibi sosyal yaşam anlamında zenginleştirici proje çalışmalarını Ünye'mize kazandıran başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Ünye Belediye Başkanımıza ve katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Kentte yaşayan veya dışarıdan gelen ziyaretçilerin sıkılmadan zaman geçirebilecekleri sosyal yaşam alanı olan Asarkaya Kent Ormanı'nın bu zamana kadar Ünye'mize kazandırılmasında emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Asarkaya zaten çok güzel bir ormandı. Oraya güzel bir eseri kazandırmak üzere güzel bir çalışmaya karar verdik ve bakanlığımız döneminde burası kent ormanı oldu. Cumhurbaşkanımız git oraya Büyükşehir Belediye Başkanı adayı ol dedi ve geldik. Peş peşe de çalışmalarımızı yapmaya başladık. Bunlardan bir tanesi tabii buranın çok önemli olan yoluydu. Yolun da Hüseyin Bey'in de bahsettiği gibi gayet geniş bir şekilde 10 metreye çıkacak genişliklerde 4 kilometrelik yolu hem yaptık hem asfaltladık. Bu yetmedi, suyu lazımdı, suyunu getirdik. Olmadı, bir de ayrıca buraya belki de Türkiye'de ilk defa bir at yolu yaptık. Şimdi buraya biraz önceki bahsettiğiniz yerden Çok güzel bir şekilde binicilerle birlikte milli sporumuz olan atın burayla buluşmasını sağlamış olacağız. Geçen de geldiğimde 40'ın üzerinde plaka vardı. Yani demek ki buraya Amasya'dan, Tokat'tan, çok değişik yerlerden gezmeye gelecekler. Burası harikulade bir yer. Dolayısıyla bu tesis de bizim için göz bebeğimiz olan yerlerden bir tanesi.